Mahmut Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mahmut Bey. Şimdi aslında burasıyla alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce bir sizleri tanımış olalım.
Ben Mahmut Çapşek, Mardin'de mobilya üretimi yapıyorum. Bununla beraber aynı zamanda malzeme satışı yapıyoruz. Bu işe yaklaşık otuz yıldan beri yapıyoruz. Hala da devam ediyoruz.
Harika. otuz sene uzun bir zaman dilimi. Şimdi ben otuz sene denilince başarı hikayemizin nasıl başladığını da merak etmiyor değilim açıkçası. Kuruluş hikayemiz nasıl başladı? Sizlerden bunları biraz dinlemiş olalım.
Biz bu işe çıraklıktan başladık. Daha sonra kalfalık, ondan sonra usta olarak başka işletmelerde çalıştık ve sonradan kendi iş yerimizi kurduk. Yavaş yavaş bugünlere geldik.
Orman ürünlerinde neler yapıyoruz, mobilyada neler yapıyoruz? Biraz sizlerden öğrenebilir miyiz bunları?
Mobilya olarak biz mutfak dolabı üretimi yapıyoruz. Vestiyer, banyo tarzı dolaplar. Hem yurt içi hem yurt dışına satışlarımız oluyor, ihracatımız var. Bununla beraber bir de e, mobilyada üretilen, yani kullanılan ham madde M D F, M D F lam grubu alım satım işini yapıyoruz toptan.
Harika. Toptan bir şekilde aslında her bir yere, Türkiye'de de sınırlı kalmıyoruz, yurt dışına da gönderebiliyoruz.
Evet.
İki tarafı da aynı şekilde gönderimini sağlayabiliyoruz değil mi?
Evet.
Harika. Şimdi ben birazcık mobilyalarımızla alakalı konuşmak istiyorum. Mobilyamız var dedik ama şimdi bu noktada mobilyaları neye göre yapıyoruz? Tasarımları sizlere mi aittir? Yoksa belli başlı şeyler vardır, o kalıpta devam mı ediyoruz? Birazcık aktarabilir misiniz bizlere?
Mobilya olarak biz proje bazında mobilya üretimi yapıyoruz. Tabii tasarımını biz kendimiz yapıyoruz. Çünkü e, bize gelen siparişler doğrultusunda inşaatta işte talebe göre, ihtiyaca göre biz projesini çizip modelini çıkartıp ona göre imalatını yapıp sevk ediyoruz. Müşteriye teslim ediyoruz.
Harika. Şimdi bu noktada aslında kişilerle çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Ee, kişiler bir projeyle geldikleri takdirde siz kendi bünyenizde projeler yapıyorsunuz ama varsayım olarak söylüyorum, benim bir projem var ve güvenilir ellerde bunu yaptırmak istiyorum. Mahmut Bey, bir projem var, bunu sizler yapabilir misiniz dendiği takdirde taleplere cevap verebiliyor muyuz?
Taleplere cevap verebiliyoruz. Bununla beraber bizim yaptığımız işler daha çok referans üzeri yapılıyor. Yani daha önce yapmış olduğumuz işlere bakılıp ona göre yeni talepler geliyor.
Harika. Şimdi mobilya yapıyoruz dedik ama bence bu noktada ürünün kalitesi çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü yaptığımız ürünler genel olarak ahşap ağırlıklı oluyor değil mi burada? Ve burada e, ürünlerin kırılması ya da yanma gibi durumları önlemek için tabii ki kalite de çok önemli.
Evet.
Kaliteyi peki nasıl sağlıyoruz?
Kaliteyi biz aldığımız ürünleri sürekli birinci sınıf olarak seçmeye çalışıyoruz. Çünkü ya bizim yaptığımız iş işimizin aynasıdır. O yüzden müşteri ona göre karar veriyor.
Harika. Kaliteden hiçbir şekilde ödün vermeden çalışıyoruz demiş olalım.
Evet.
Şimdi bizler burada aynı zamanda orman ürünlerinin satışlarını yapıyoruz dedik. Şimdi burada önemli olan noktalar vardır. Satış sonrası desteklerimiz var mıdır? Birazcık bunları da dinlemiş olalım sizlerden.
Yani satış sonrası destek, bizim yaptığımız işler her zaman yaptığımız işin arkasındayız. Bununla ilgili iyi olsun kötü olsun geri dönüş olduğu zaman gereken müdahaleyi yapıyoruz.
Harika. Peki sadece bu bölgede mi hizmet veriyoruz mobilya alanında, yoksa istenildiği takdirde her bir noktaya gönderimimiz var mıdır?
Yani talep gelen her yerden e, gereken hizmeti sunabiliyoruz.
Şimdi röportajımızı sonlandıracağız biraz sonra ama ben merak ettiğim konuları da sormak istiyorum. otuz senelik bir firmayız dedik. Peki sizce bu alanda başarınızın sırrı ne oldu?
Bu alanda başarımızın sırrı, yani e, benim görüşüm, yani benim tahminime göre kişi yaptığı işe ne kadar hizmet ederse o kadar karşılık bulur.
Kesinlikle öyle. Yani bizler burada aslında hem işimizi seviyoruz hem de düzgün bir şekilde burada hizmet veriyoruz. İşimize de sahip çıkıyoruz. E haliyle başarı da kendiliğinden geliyor demiş olalım. Mahmut Bey, peki buradan son olarak kıymetli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Biz burada e, otuz yıldır kendi işimizle uğraşıyoruz ve şunu gördük. İnsan bir şeye emek verirse karşılığını mutlaka görür. O yüzden azmin sonunda mutlaka başarı vardır.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı yanlar diyorum.